Şimdi soruyorum abi, eğer biz böyle bu ölçüyü tutarsak ticaret, hiçbir ticaret yapabilir mi? Değil mi? Memlekette tüccar kalmaz mı? Ya Osmanlı ne abilerim işte. Bak değil mi? Belediye değinildi. Ne yaptı? Ahilik teşkilatını kurdu. Biz zannediyoruz ki ahilik teşkilatı sadece şeydir. Yani ne derler ona? Sadece işte birbirlerine yardım. Hayır. Tam tersi. Ahilik teşkilatı ticareti baştan sona yazmaktır. Ticaretin nasıl yapılacağını öğretmektir. Ticaretin İslam hukukuna göre nasıl yapılacağını, sadece onlar için farklı dergahlar vardı. Sadece ticaret erbabı için ayrı dergahlar vardı. Çünkü niye? Birbirlerini görecekler, birbirlerinden olumlu anlamda istifade edecekler. Bak, Hazreti Ömer Efendimizin görüyor musunuz dediği şey? Sizden biriniz eğer Allah'ın ahkamını, ticaretteki hükümlerini, bu faiz midir, değil midir? İşte değil mi? Mesela bakıyorsun, bak stokçuluk yapıyor. Bakıyorsun veya adam mesela çalışıyor bir yerde. Adam diyelim ki memur. Ama ben bakıyorum adam memur. Saatinde, işinde değil. Şimdi ne olacak? Veya ee, sen bir yerde mesulsün. Tamam mı? Adam sana, bak şu anda kaç tane öyle insanlar tanışıyorum. Ya hocam, abi diyorum artık zamanı gelmedi, artık bıraktım bu işi ya. Hocam diyor vallahi diyor kasaya koyacak güvenilir bir adam bulamadım diyor. Ya bir şey ya. Nereye geldik değil mi bak. Bak. Halbuki ashab efendilerimiz öyle miydi? Ümmetin düştüğü hali görebiliyor musunuz? Ümmette güveneceğin adamın yok senin ya. Ne acı bir şey. Halbuki Hazreti Ömer Efendimiz'de çok aklıma geldi. Anlatayım size. Hazreti Ömer Efendimiz döneminde bir çoban veya develeri olan birisi otlatırken develerini başkasının tarlasına, başkasının bahçesine giriyor. Tabii sen niye benim bahçeme girdin? Ya ne oldu ki bu kadar derken kavgaya tutuşuyorlar. Şeytan işte giriyor. Birbirlerine giriyorlar. Birbirlerine girdikten sonra o develerin sahibi istemeden de olsa ne yapıyor? Adamı öldürüyor. Yani kafasına bir taş vuruyor. O taşla adam ölüyor. Adamın niyeti öldürmek değil. Yani şeytan oluyor ya bir anda girdi. Neyse tabii o korkuyla firar ediyor. Tabii yakalanıyor. Yakalandıktan sonra mahkemeye çıkartılıyor. Mahkemede kadı diyor ki senin bu yaptığın suçun yani sonuçta e, kendini hani kendini yanlışlıkla öldürdüğüne dair bir delili olmadığı için Görünürde kasten hem de onun bahçesinde bütün deliller onun aleyhinde olduğu için ölüm cezasına çarptırılıyor. Tek bir kurtuluşu var, diyet kurtuluşu var. Yani akrabaları eğer diyeti kabul ederlerse kurtulacak. Olmaz diyorlar. Abimizi öldürdü. Olmaz. O ölecek. Tabii hakim, kadı mecburen öyle bir hüküm vermek zorunda kalıyor. Yalvarıyor o öldüren şahıs. Peki efendim bana ne olursunuz izin verin. Daha yeni öldür, öldü. Evet öldürdüm. Ama ben aileme bir şeyler bırakayım. Aileme işte şurada falanca yerde benim malım mülküm var. Onlara bırakayım. Ne olursunuz verin. Olmaz. Bir kefil olmadan olmaz. Peki kefilin görevi ne? Eğer kefil sen gelmezsen kefili öldüreceğiz. Ya ondan diyeti alacağız ya onu öldüreceğiz. Kefil o. Ona göre gideceksin. Tabii kimse kefil o. Adam kimse tanımıyor yani. Kim kefil olacak ona? Oradan Ebu Zer el-Gıfari Hazretleri çıkıyor. Diyor ki ben kefil. E imam, nasıl kefil olursunuz? Tanımadığınız, bilmediğiniz. E bu adam kaçar. Şimdi biz düşünsenize bizim şu memlekette böyle bir şey yapıldı. Keriz deyip kaçar. İyi bir keriz buldum der. Öyle değil mi? Bu hale gelmedik mi? Sözümüzün değeri kaldı mı abilerim? Soruyorum size ya. Yok. Geçen bir konudan konuya gitmek istemiyorum. Geçen bir tüccar bir abimin yanındayım. Dedi ki hocam dedi ya vallahi kimseye iş veremiyorum. Dedim abi yani ticaret verememenin sebebi iş mi yok? Hocam çok iş var dedi ama kimseye artık güvenemiyoruz dedi. Parasının veri, parayı para verecek adam yok hocam diyor ya. Ya ne hale gelmişiz ya. Allah'ım ağlayalım bu halimize biz ya. Ağlayalım bu halimize biz ya. Eskiden söz senetti ya. Müslüman sözü senetti ya. Ebu Zer Gıfari Hazretleri bekledi. Adam gitti evine tabii. Kadınlar daha zayıf ya. Ya bak işte Ebu Zer Gıfari Hazretleri öldürmezler. O Ebu Zer'dir, ona dokunmazlar. Kaç sen dedi. Ama nasıl? Müslüman nasıl kaçacak? Verdi nasıl kaçacak? Olmaz öyle dedi. Ondan sonra döndü. Döndü. Dönünce tabii ki adam da o e, ölünün akrabaları çok şaşırdı. Dedi sen niye döndün dediler öyle. Nasıl dönmeyeyim dedim. Mümin söz vermiş. Sözümüz sözdür. Hayatımız pahasına verdiğimiz sözden dönemeyiz dedi. Benim, benim suçumdan dolayı Ebu Zer Hazretleri gibi bir zat mı ölsün? Olur mu dedi. Döndü Ebu Zer Gıfari Hazretleri. Ya sen nasıl kabul ettin bunu? Niye güvendin dedi. Vallahi dedi. Ben baktım ki cemaat içerisinde hiç kimse buna kefil olmadı. Dedim ki eğer ben de kefil olmazsam diyecekler ki baksana Müslümanlara birbirlerini yalnız bırakıyorlar.
Bir tane Müslüman bir tane Müslümanı koruyacak, ona yardım edecek, el uzatacak bir Müslüman yok ortalıkta. Müslümanlar zelil olmasın diye kabul ettik. Şimdi soruyorum sana, İslam'ı ve Müslümanlığı düşünecek kaç tane yiğit var içimizde? Şu toplumun içerisinde ya ben ehli salatım, ben namaz kılıyorum, eğer ben ticaretimde böyle yaparsam ya benim cemaatime, benim müminliğime, benim sakalıma, benim namazıma, benim imanıma, benim karakterime, değil mi? Zarar gelir, laf gelir, evet şahsiyetime zarar gelir diyecek kaç tane mümin var? Bunları kaybettik abi. Bunları kaybettik. Yani biz hemen ne yapıyoruz? Çünkü kazandıklarımızı da kendimizden bildiğimiz için o kadar korkuyoruz ki onları kaybetmek. Halbuki demin okuduğum hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne muhteşem bir söz buyuruyor. Geldi ona Hakim İbni Hizam. Yeni iman etmiş. Ama yani şeyin büyüklerinden, e, sahabenin, yani Mekke'nin büyüklerinden, eşrafından zengin bir zengin. Ama, ama Efendimiz'e geldi. Ya Resulallah, bana mal verir misin dedi. Savaştan sonra ganimet verir misin dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona o kadar güzel böyle yanaştı ki ya Hakim, inne hâzâ hadratun hulletun. Bu mal var ya, bu dünya malı yeşildir. Ne demek? Tazedir, cezbedicidir. Hulvetun tatlıdır. Herkesin kalbini cezbeder. Hangimiz değil mi? Şu an cebimizde yirmi bin dolar olmasını istemeyiz. Yani. Hocam niye dolar dedin yani? Yeşil. Yeşil olduğu için. Güzel. Allah razı olsun. Yeşil cezbediyor. Lan bu hainler var ya, belki de onun için mi yeşil yapıyorlar? Bunu araştırmak lazım. Evet. Ondan sonra hemen ehadehu. Bunu kim alırsa bisehaveti nefs. Ne demek? Gönül, alçak gönül. Yani gönlün zengin olacak. Gönlün zengin olacak.
Eve mi gideceğim?
Bu lehu. Yani eğer sen beklenti içinde değilsin.
He, bir saat var. He.
Tamam mı? Gözün malda mülkte değil. Ticaretinde. Az kazanalım. Bereketli olsun. Ben çok hoşuma gidiyor biliyor musun? Gidiyorsun mesela. Bir abiyle konuşuyoruz. Abi diyor nasıl işler? Elhamdülillah ya. Rabbimize şükürler olsun. Hocam çorbamız kaynıyor.
Aleykümselam.
Rabbimize son şu dükkan bizim miydi? Dükkanımız yoktu. Hocam hiçbir şeyimiz yoktu. Ben buraya geldiğimde hocam bir poşetim vardı. Hiçbir şeyim yoktu hocam. Adamın işleri kötü ha yani. Adamın işleri yani piyasa şartlarında kötü. Gidiyorsun birisine, aa, bir saat. Hocam şu şöyle, bu böyle hocam. Ya adama acıyorum ben. Koca dükkanı var adamın, ben bir şu adam yardım mı etsem bana? Adamı ben acıyorum yani.
Ya mübarek be. Bir saat konuştun da bir şükret de. Bir saat konuştun da giriyorsun kapıdan her taraf şaşalı. Lan sen bu dükkana on milyon harcamışsın lan. Ya biraz de ki ya elhamdülillah yoktu Allah verdi dedi. Bugün olur hocam, bugün olmaz yarın olur hocam ya. Hemen bir sefavet nefsin mübarek olur. Yediğinden de mübarek olur. İçtiğinden mübarek olur. Çocuklarına onun tesiri güzel olur. Evlatların hayırlı olur. Hep ticaretinde. Ya bak ben size şunu söyleyeyim. Yani hani hasbelkader hoca olmamız sebebiyle öyle bu kadar bunu tüccar değilsiniz ama tüccar gibi herkese konuşmuşsunuz. Hani görevimiz hasebiyle. Değil, hayırseverler oluyor, konuşuyorsunuz, oturuyorsunuz, derdini anlatıyor, dinliyorsunuz. Oradan biliyorum yani. Ya adam var. Ya hiçbir bir adamın işi rast gitmez. Lan hiçbir bir adama bir adam rastlamaz ya. Adam öyle olmuş ki herkes beni kazıklayacak gözüyle bakıyor. Ya bakıyorum. E kredi almışsın. E kredi almışsın abi. Sen abi üç e, yani senin abi gücün belli. E sen gücünün üstünü yapmaya çalışmışsın abi. Sen koç, koç gibi olmak istemişsin ben de abi. Sen Sabancı'dan zengin olmak istemişsin abi. Olmaz ki. Olmaz ki. Elhamdülillah. Bu şu demek değil. Tüccarın hedefleri olmayacak mı? Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh Medine'ye geldi. Dediler ki sana yardım edelim işte. Me- Me- Mekke'den Medine'ye gel. Hiçbir şey olmadan gel. Yok dedi. Bana şeyi göster. Bana çarşıyı gösterin yeter. Yine zengin oldu. Yine zengin oldu yani. Ama diyor ki Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh. O kadar önemli bir şey ki onların bizden farkı neydi biliyor musunuz? Dediler ona ey imam, ey imam, ya sen yani bu kadar nasıl zengin oldun dedi. Abdullah İbni Abbas yani abi kendisi alim bir insan. Hani böyle devamlı ticaretle meşgul olan bir insan değil. Ama ticaret yaptıran, değil mi? Birisine malını veren, İmam Azam Efendi değil miydi? Böyle bir insan. Ya nasıl zengin oldun dedi. Bana zenginliğin hikmeti nedir? Bir, ben hep alçak gönüllü oldum. Malı elde etmek için hiç hırs yapmadım. Hırslı olmadım. Geldiyse Mevlam'dan, gelmediyse de Mevlam'dan. Rızk Allah'ındır. Ben çalıştım, Mevlam da ikram etti. Mevlam da ikram etti. İkincisi, bak burası, burası çok önemli. Malı kazanırken, mal biriktireyim diye hiç kazanmadım.
Niye kazandın? Ben bu malı kazanırım. Evlatlarımı doyururum. İslam'a nasıl hizmet edebilirim? Mal biriktireyim diye. Abi soruyorum size. Şu anda öyle insanlar yok mu şu dışarılarda? Şu yani şey içerisinde. Adam hiç çalışmasa, hiç çalışmasa sülalesine o para yeter. Ama var ya öyle çalışıyor ki nereye yedirirsin bu malı ya? Nereye yedirirsin? Yani bir yere durman gerekmiyor mu? Şöyle ibadetin yerine gitti. İbadet yok. Sıhhat yok. Oğlun gitmiş. Evladın gitmiş. Senden uzaklaşmış. Düşünsene öyle babalar var. Öyle babalar var. Öyle anneler var. Öyle değil mi abiler? Evlatları, evlatları kabul etmiyor. Evlatları gitmiyor yani. Geçen bir abimiz dedi bana ki çok, o kadar üzüldüm ki yani böyle o kadar o kadar üzüldüm. Bir tanıdık birisi dedi ki hocam dedi işte falanca bir abimiz var dedi. Bizim kayınpederin de tanıdığı birisi. Dedi ki hocam dedi ya adam bana ne dedi biliyor musun? O kadar zengin, o kadar zengin ama ne dedi bana biliyor musun? Ya Ömer bir şey mi yapsam? Darül Acize ne diyorlar bugün? Bakın ne diyorlar? Huzur evi. Bir huzur evi mi yapsam? Bu benim oğullarım bana bakmayacaklar. Belki huzur evi yaparsam belki oradakiler bana bakar. Allah. Şimdi abilerim soruyorum size ya. Dünya bizim olsa ne olur? Bizim için bu dünya mübarek olmadıktan sonra, bizim için bu dünyanın, tamam mı? Bu dünya eğer sen bu aldığın dünya malını, tamam mı, huzurla harcayamıyorsan ve gerçekten onu böyle paylaşamıyorsan, ticaretinde hep böyle küçük hesaplar peşindeysen, hep böyle sıkıntıdasın, hep böyle şeydesin, hep böyle senden üste bakıyorsun. Niye benim dükkanım daha şaşalı değil? Niye benim ürünlerim şöyle değil? Niye benim böyle değil? Niye benim arabam işte e, falancanın arabası gibi şey değil? Adama diyorsun ki ya abi işlerin nasıl ya? Ya hocam elhamdülillah çok dua et, ben Porsche alacağım. Oğlum bunun için mi? Ya geldin de bize bunun için mi dua ediyorsun ya? Bak bunları niye söylüyorum size? Sahada gördüğümüz, sahada yaşadığımız acı hadiseler bunlar. Bunlar bize neyi gösteriyor? İnsanların bak Abdullah ne dedi radıyallahu anh? Ben, dünya, ben malı dünya malı için dünya deyince onun için mübarek ol. Onun için hep zengin oldum diyor. Ya Abdullah, Abdurrahman bin Avf radıyallahu anh demin anlattık. İmam-ı Azam Efendimiz'e bak hiç de kimseye muhtaç olmadı. Hep en iyi oldu. Nasıl oldu ama? Bir örnek. Belki duymuşsunuzdur. İmam-ı Azam Efendimiz'e bir yaşlı kadın geliyor.
Kumaş var elinde. Çok kaliteli bir kumaş. Yaşlı kadın bilmiyor kumaşın, elindeki kumaşın hani ne kadar e, para edeceğini. Efendim diyor, e, kumaşı satmak istiyorum. Şu kadar e, bunu alır mısınız? iki yüz dirhem. Muazzam diyor ki yo teyze bu olmaz. Daha fazla eder. Şaşırdı teyze. üç yüz dirhem olsun dedi. O da olmaz dedi. dört yüz dirhem olsun dedi. Yo olmaz dedi. Sen sen e, senin kumaşın sekiz yüz dirhem eder dedi. E dedi sen nasıl bunu niye böyle yapıyorsun? E dedi ama ben eğer kumaşının hakkını vermezsem yarın sen bana Rabbimin huzurunda hesap sormayacak mısın? Bir olsak o iyi. Bu anlamıyor bu işte. Ben bunu iyi yolarım. Değil mi? Şimdi adam bakıyor. Bizim bizim millet çakallığa çalışıyor. Uzaktan anlıyor artık. Uzman olmuş. Adamı tanıyor. Bu adam bilir mi anlar mı? Bu adam sorusuna göre. Şimdi ben desem ki abi bu kaç litre? Şimdi iki üç tane soru sorsam adam bu soru ha bu bir şeye sormuş. Ama ben ilk gitsem ki abi bunun fiyatı ne kadar desem la bu sap bu zavallı bu bir şey bilmiyor. Buna ona göre para vereyim. Oluyor mu olmuyor mu? Yapıyor mu yapılmıyor mu? Öyle mi? Veya işte bugün hutbede bu cuma hutbede ne dinledik? Hutbede biraz kısaltıldı. O soruyu soran kim? Bir yaşlı kadın. Bir yaşlı kadın. Sahabe efendilerimizden, annelerimizden. Düşünsenize elinde bastonu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem umre görevlerini yaparken geliyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına. Ya Resulallah, size bir soru sorabilir miyim? Buyur. Deyince ya Resulallah ben ticaret yapıyorum. Kayra annemiz. Elinde bastona ticaret eder mi? Yapabilen yapabilir mi? İslam'ın bize sunduğu şartlar muvacehesinde herkes ticaret yapabilir mi? Kadınıyla erkeğiyle.
Hazreti Hatice annemiz.
En büyük örneğimiz mi? Elhamdülillah. Ne oldu? Dedi ki ya Resulallah ben dedi değil mi malımı alırken, mal satarken önce mal alırken önce azdan söylerim. Şimdi soruyorum size şu ticaret erbabı içerisinde bakalım şu çarşıya. Bunu yapmayan kaç tane adam var? Yani gerçek anlamda pazarlık, pazarlık payı, yani şöyle pazarlık payı altmış, pazarlık payını yanlış anlıyoruz. Pazarlık payını şöyle yapmıyor. Adam zaten diyor ki bu pazarlık değil bu. Bu zaten sen fiyatı belirlemişsin. Tamam mı? Sen diyorsun ki lan bana gelse bir adam, ona ben adam diyor ki ben gidiyorum diyorum ki abi bir şey ne kadar fiyatı diyorum. Hocam işte beş yüz lira ama sana yüz lira olur. Oğlum ben senin amcanın oğlu muyum? Ben senin kardeşin miyim? Bana bu iyilik niye? Yani beş yüze güzel düşsün öyle mi? Yani buraya inandık yani. Ya bu dürüstlük değil işte. Sen şimdi bundan hayır mı bekliyorsun?
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Hadi men sadaka. Kim doğru görür? Bak buriket lehu, mal bereketli olur. Ama kim yalan söylerse malından olur, bereketsizlik olur. Şimdi sen bakacaksın ne yaptın? Bakacağız biz. Ya hocam şöyle düz mantıkla baktığımda hocam ben adama yanlış söylemiyorum ki. Ben bu fiyat